Herkese selamlar arkadaşlar tekrardan. Bugün Mertlerin evindeyiz. Buradan farklı bir noktaya gideceğiz. O yüzden kısa bir vaktimiz var. Güzel bir video çekelim dedik. Fakat ben dersten çıktığım için biraz karnım aç. Rahatsız olmazsanız bir makarna yiyeceğim. Dedim ki bu...
Afiyet olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Bu anda da Mert kendi Chess.com'undan bir satranç oynasın. Çünkü Lichess burada benim hesaplarım girili şu an. O yüzden Mert oynasın diye düşündük. Chess.com'undan oynasın diye düşündük. Mert, hazır mısın?
Hazırım.
Bu arada Mert de şey böyle Chess.com'da kaç olma challenge yapıyorsun?
1900 olmaya çalışıyorum. 1800'lerdeyim şu anda.
Oh. Hı.
Bu arada Bullet oynuyorum. Yıldırım yani. 2 artı 1 maçları genel olarak.
Yıldırım değil mi? Ha, ben Blitz oynuyorsun sanmıştım.
Yok. Yıldırım. Kurşun yani daha doğrusu.
Hmm.
Yani Yıldırım birisi oluyor.
Kurşun.
Pardon. Evet, kurşun.
Evet. Peki. İstersen başlayabilirsin. Ekran kaydı Mert'in zaten ekranı göreceksiniz. Mert oynayacak. Ben oynamıyorum.
Evet.
Ben makarna yiyorum.
Bakalım kim gelecek?
Başarılar dileriz Mert.
Bir oyuncu aramaya başlayalım. 1851'mişim bu arada. Ve 1966 yüksek geldi. Hemen başlayalım.
Hadi başla bakalım.
Süremizde. Evet, hızlı bir açılışla başladı. İki
Mert bizi bilgilendir. Hangi açılışı oynuyorsun?
tarafta birbirine dokunmuyor. Bu aslında Vezir Gambiti ile karışık böyle Katalan gibi de bir geliştim. G3, fil G2.
Hmm.
Sağlamcı bir varyant.
Hmm.
Vezir değişmiyorum hemen. Biraz oynayalım. Sonra duruma bakarız. Fili çıksam... Hadi çıkayım. Kovabilir ama geri döneriz en kötü.
Evet.
Belki at D5'ler de var bu arada tempolu. Çünkü vezir E7'de de vezir D8'de değil. H6 gelemedi o yüzden. Çünkü at D5 ardından da at F6 ile piyon kazanıyordum H6'ya. O yüzden file E6 çıktı. Yine at D5 olabilir ama at B4'te piyon mu kaybederim? B3 yapsın. E4 tehlikeli olmaz herhalde. Olmuyor. Evet. Fili kovdu. Fili C1'e kadar döneyim. Belki B2 ya da A3'ten çıkabilirim. A4 sürersem tabii. Orada taktiksel şişler de düşünebilirim. Vezirle kalenin pozisyonu ideal ama. Bir A3 süreyim, at B4'leri engelleyeyim.
Ben biraz makarnaya daldım da. Hiç şu an var ya. Yani dinlesem de anlamadım seni Mert. Ama eminim izleyiciler anlamıştır diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Sürelerimiz de yakın bu arada. Eğlenceli maç oluyor.
Evet, rakip biraz düşünmeye başladı.
Ben devam edeyim biraz.
At D4 hamleleri var.
Enerjiye ihtiyacım var.
Belki yapabilir. Bu arada bu oyunda süre farkı önemli. O yüzden
Aynen. Kesinlikle.
her harcadığı süre bizim için avantaj. Bu arada E5, E4 hamlesi fena bir hamle değilmiş. Çünkü artık açmazda değil F6 atı ve at çarpı E4 rahatça kıramıyorum maalesef.
Hmm.
At kaçmak zorundayım. At D2 yapalım. At D4 de yiyebiliriz. Evet, yedik. Ama vezir
Hmm.
D1'e kaçsam biraz kale hattında kalıyorum ama kaçacağım.
Da kaleyle değil mi? Aynen ama yapacak bir şey yok gibi.
Yani diğer B2, A2 falan çok pasif kalıyor buralarda.
Orada da filin çaprazında kalıyor.
Evet. Kötü bir konum yok şu an.
Hmm.
E4 piyonu çok zayıf bu arada. Büyük ihtimalle E4 piyonu kazanacağım gibi duruyor diyeceğim ama fil F5 mi yaptı?
Hmm. Ya fil F5'i hiç düşünmemiştim.
Evet. Sanırım hemen kazanamıyorum. Öncelikle belki bir E6 mı E3 mü yapsam acaba? Bir E3 yapayım ya, şu piyonu bir bloklamam lazım sanırım. Rahatsız etti. Vezir isteği. Oo, ayva yedik mi?
Hmm.
F3 mü var?
Neden ne oluyor ki?
Veziri kaçsam at C2 yedim.
Oo, C2.
Fena yedim bu arada bunu.
Fena yedim. Afiyet olsun.
Biraz süreler yakın, sürelere zorlarız olmazsa ama bilmiyorum. Bakalım duruma bakacağız.
Alacak.
E3 piyonu boşta mı? Ha değil gerçi ama at F3'e de at F3 alıyor. Oo, vezir kaybederiz.
Aynen.
Fil F3 falan.
Fena.
Atı alsam, fili alsa yine o vezir istiyor, o yüzden yine kayıba doğru gidiyor. Fil F3 alsam olabilir sanki. Vezir çarpı E3 ile atımı kazanacak. Ne yaptı? Atla atı aldık.
Oo, eyvah eyvah.
Kaleyle alacağız.
Eyvah eyvah.
En son kalite mi geri kalacağız? Evet, kalite geri kalacağız.
<laughs> Neyse olsun. Sürede.
Biraz zaman kazanalım. Süreler azaldı. İki tarafta da heyecan dorukta. <laughs> Sadece artı bir saniye ekleniyor. O yüzden çok kolay olmuyor süreyi toparlaması. Ve hakikaten süreden kazanılan maçlar olabiliyor. Bayağı düşürdü bu arada süreyi.
Hmm,
İlginç bir şekilde süreyi çok harcadı.
çok saçma.
Evet.
Bence hemen oyna.
At boşta bu arada, iyi gördüm son anda.
Of oy.
Ama kaleye istek geldi. Zaten istekteydi kale.
Atı boşa bıraktı.
Oo, at boşta. Ay kötü oldu. Oo, dağıldık ha.
Dur.
Dış dış falan dövüyor şu an.
Dur. <laughs>
Aa, mat oldum. Aa, görmedim at. Mat vardı, görmedi.
Çabuk oyna bir şey oyna.
<laughs> Atı başa koydum. Artık <laughs> hakikaten kötü bir maçtı.
Hmm, olsun.
Aynen.
Canı sağ olsun. Yeni oyuna geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Araya gir bakalım.
Geçen gün araya giriyorum aynen. Biz akşamları evdeyken Sabrican'ın yayınlarını izliyoruz, Sabo'nun. Sabrican benim takımım, yani biz beraber liglerde oynamıştık, satranç liglerinde. Tabii çok uzun zaman önce, yani belki 10 küsür sene önce falan. Sabrican bir kitap çıkarıyormuş ve sanırım hatta Aralık'ta falan çıkıyor sanırım, öyle yanlış hatırlamıyorsam gördüm. O kitapta bana bir açılış göstermiş beraber oynadığımız zaman, aynı takımda olduğumuz zaman. Benden de bahsetmiş o yüzden. Ben de heyecanla bekliyorum açıkçası, nasıl bir kitap olacak, nasıl bir anısını paylaşacak. Çünkü bir anı kitabı aslında yayınlayacak Sabrican. Ben de heyecanla bekliyorum. Geçen gün biz de onu izlerken bir selam gönderelim dedik. Ben yazdım Instagram'dan, sağ olsun o da bize canlı yayında selam gönderdi. Biz de ona buradan kendi selamımızı göndermiş olalım.
Evet.
Aa, bu arada Elvan'a da selamlarımı gönderiyorum. O da eşiyle takip ediyormuş.
Abi nur almak istediğiniz yerde
Kitabımda Elvan senin de bir oyunun geçiyor.
çok kolay bir şey varmış.
Hatta Süper Lig'de E4, C5, B3 oynadın.
Bulun.
Bunu söylemiştim galiba sana.
Bulun dostlar. Hazır.
Çok çok güzel bir anı. Yani hakikaten
Bulun.
kime karşı oynamıştın ya onu? Bir tane büyük ustaya karşı oynadın ya.
Yani peki hani beyniniz araştırılmalı kesinlikle.
Şimdi ismi tam aklıma gelmiyor.
Mesela ben burada
Müzçük diyeceğim geliyor ama Müzçük değildi ya.
at E3'ü görürdüm. Çünkü atı hani at H6 tutuyor böyle falan düşünüyorum, tamam mı?
Neyse. Buna bir bakıp yazacağım sana.
At E3'ü görmememin sebebi bir tanesi şu. Mesela
Eyvallah Mert. Teşekkür ederim.
Heyecanla bekliyoruz kitabı. Umarım sizlere de gösterebilirim. Mutlaka edineceğim onu Sabrican. Şimdiden ona da başarılar dilerim.
Evet. Ben de merak ediyorum özellikle.
Evet. Ben de çok merak ediyorum çünkü...
Hem ne yazdığını, çünkü güzel de konuşan bir insan, genel olarak güzel anlatan bir insan satrancı.
Evet.
Maçları falan çok severek izliyoruz. Yani biz de YouTube'da özellikle maç anlattığı şeyler çok heyecanlı şekilde anlatıyor, güzel anlatıyor.
Evet. Aynen.
Elvan'ın da bakalım maçını nasıl bahsetti, Elvan'dan nasıl bahsetti onu da merak ediyorum. <laughs>
Yani gerçekten tam hatırlayamıyorum. Yani o an şeyini hatırlayamıyorum. Yani bana anlattığı oyunu ve açılışı. Ama hakikaten çok merak ediyorum ve de öyle bir kitabın içinde olmak da bana ayrıca gurur ve mutluluk da verdi. İnşallah edineceğiz en kısa sürede. Peki.
Hadi bakalım.
Teşekkür ediyoruz Sabrican ve başarılar diliyoruz.
Bir maçtan
Haydi bir maç daha. Ben de makarnamı bitireyim.
yeni bir 2+1 yapalım. Bunu kazanmam lazım. Bir 5 puan kaybettik.
Canı sağ olsun.
Evet. 1900 hedefinde devam ediyoruz. Evet. Yine açılıştan birbirimize dokunmadan çıkıyoruz.
C5 falan yapılıyor sanırım. O yüzden yapmak istedim. Bir piyon fedası gibi duruyor ama genelde almıyorlar. Hatta ben alayım, üstüne de taş gelişeyim. Aynen. Şimdi D5'i düşüneceğim birazdan da. Yapılır. Hazır şahta rok atmamış. İlginç bir tercih. Kale D1 bu arada. Piyon kaybı bile olsa burada hiç umurumda değil şu anda. Çünkü şahın önü açık. Da direkt kaleye 8 bile düşünüyorum şu anda. O piyonu feda edip. Hadi alayım bir tane daha.
Nazar değdirdik Mert'e.
Yok bir şey yok ya, güzel konu. Sıkıntı yok. Kaleye gelsem kırıp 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 en son B2 piyonu da alabilirim aslında. Her şey değişmiş. Piyonu geri alma gibi oluyor ama
Hmm. Hmm. Evet, bence de.
yapılabilir.
Riskli diğer türlü bence.
Evet, şah F2'ye saklanıyor gibi gördüm. O yüzden çok bir şey yaratamayabilirim. Emin olamadım. O yüzden. Vezir E7 de bir aklımdan geçiyor bu arada şu anda ama. Onu yapacağım hatta. Kale boşta ama E3 fili çok değerli. Ardından fili A3, fili A6 gibi hamleler var. Ama bırakmadı tabii ki. Kale 8 ile de hatta zorlamaya devam edebilirim. Çünkü E3 filini yine vermek istemeyecektir.
Hmm.
Evet, tahmin ettiğim hamleyi yaptı. Vezir H4'ü bir yokluyorum. Ama G3 sürüşü çok bir sıkıntı yaratmıyor orada beyaz için. Kalem de istekte olduğu için Vezir B7 ya da Vezir E5 gibi bir şey yapılabilir.
Çok süre kaybettin aşkım.
Evet.
Kale.
Fil boşta. Kolay kolay bırakmaz.
Ha.
O fil değerli. Şah B3'e gitmek zorunda bir de. Evet, o yüzden bırakmadı.
Hmm.
Evet, bayağı süre kaybetmişim bu arada.
Anlatarak oynamak zor ya.
Evet. Oo. Sıkıntı yaşayacağız yine orada. Kale iniyor aşağı.
Fil D7 mi?
Fil B8.
Oh. Ha, ama bir şey yok ki. Fil D7 ben de korkuyorum da. İyi yapmadı öyle bir şey. Evet, bugün performansım çok iyi değil hakikaten derken o kurtarıcı bir hamle. Yoksa patlıyorduk adeta.
Nasıl ya? Hala patlayabilirsin bu arada.
Şöyle yapsam fili alamayacak. Ama gerçi kaleye alabilecek.
Ne kaleye alıyor?
Fili alsam.
Yok canım.
Daha iyisi fili almak bu arada kale almakta çünkü kalite yani netalet en azından. Sürem bitiyor.
Ah bir de mat olurmuş oradan oraya.
Mat olmuyor ki ya. İşte olabilse keşke.
Olmuyor değil mi işte?
Ben mat olacağım.
Mat olacağım.
Ben mat olacağım.
Mat oldun.
Diğer tarafa da matı kaçacağım.
Kıyamam sana.
Diğer tarafa kaçsam mat oluyormuş zaten. Neyse.
Olsun, güçlü bir oyun ortaya koyuyordunuz ama.
Çok da koymadık.
<laughs> Olsun olsun, canı sağ olsun.
<laughs> Evet. Bugün kayıplarla dolu bir gündü.
Hiç sıkıntı değil. Gayet. Canımız sağ olsun ya. Şu an bak manzaramız çok güzel.
Aynen. <laughs> O yüzden herhalde.
Çok güzel bir manzarası var bu evin.
Dikkatim dağıldı.
<laughs> Bir şey daha duyurusu yapmak istiyorum. Ben pandemi zamanında işlemeye başlamıştım. Çünkü biliyorsunuz pandemi bize hepimizi eve kapattı 2020 yılında. Ve benim işim okullara gitmekti, kulübümüz vardı, yüz yüzeydi yani. Satranç benim için yüz yüze yapılan bir şey. O zaman öncesinde zaten online gibi bir şey yoktu. Fakat bu online derslere geçmeden önce evde can sıkıntısından artık ne yapacağım, ne yapacağım diye diye işlemeye başladım. Ne işliyorum derseniz etamin işliyorum. Etamin nedir? Böyle örnekleri koyarım şöyle şeyde. Neler yaptığımın örneklerini koyarım. Böyle kendi kendime şey de yapmıştım işte. Doku Stitch'i diye bir şeyde işte Instagram hesabı açtım falan filan. Özel siparişler yaptım, insanlara işledim. Ya da desenler, başka desenler işledim. Gel gelelim şunu söyleyeceğim. Tabii ki o işi şu an aktif bir şekilde yapmıyorum ama hala benim bir hobim olarak işleme yapıyorum. Etamin işliyorum. Kendisi çarpı işi diye de geçer etamin. Ve biz Mert'in annesiyle, Sibel teyzeyle bir kermese katılacağız. Bunu özellikle İzmir'de bizi izleyen ya da Manisa'da bizi izleyen olursa diye söylüyorum. 9 Aralık'ta, 9 Aralık Salı günün bir kermesimiz olacak. Orada el işleri satılan, yılbaşı kermesi diye geçiyor. El işleri satılan bir kermes olacak. Eğer dediğim gibi yakında olan, İzmir'de olan ya da Manisa'da ya da işte yakın illerde yolu İzmir'e düşen, düşecek olan varsa bu videoyu izlerse kermese bekleriz. Ben de orada olacağım. Hem belki tanışırız, ederiz. Satranç olmayacak, onu <laughs> söyleyeyim. Ama işleme olacak.
Yılbaşı temasıyla.
Yılbaşıyla alakalı. Doğru.
Yerini tekrar bir söyle istersen, söylemiş miydim Emin değilim.
Yeri şeyde, Alsancak'ta Fransız kültürün arkasında bir bahçe varmış artık. Bilmiyorum, ben daha önce görmedim. Orada olacağız ama ben Instagram'dan zaten paylaşıyor olurum. Zaten eğer öyle bir niyetiniz olursa bana yazarsınız. Ben fix görürüm zaten hem Instagram'dan hem yorumlardan.
Evet, yorumlarda belirtebilirsiniz. Geleceğinizi, nerede olduğunu sorabilirsiniz oradan.
Aynen görebilirim. Yani değişik bir etkinlik olacak benim için de. Çünkü hiç kermese katılmadım hayatımda el işlerimle alakalı. Gelmek isteyen olursa bekleriz. Peki Mert, bugünlük bu kadar olsun mu?
Ne olsun. Kötü bir satranç günüydü benim için ama
Olsun. Olsun ya canım benim. Sıkıntı yok, hayır. Gayet iyisin. Şimdi biz Manisa'ya gidiyoruz arkadaşlar. Manisa'da biraz yemek yiyeceğiz. Kimlerle gidiyoruz? Mert'in anne babasıyla gidiyoruz.
<laughs> herhalde açım diye böyle oynadım ben de diye düşünüyorum.
Açsın açsın.
Aynen.
Bana da, ama bu arada makarna çok güzeldi. Annenin eline sağlık.
Evet, güzel.
Ben beğendim yani. İçinde sebzeler de vardı. Hafif bir acı da. Acıydı da. Ben çok odaklanamadım o yüzden makarnanın güzelliğinden Mert'in oyunlarına çok odaklanamadım ama videoyu editlerken izlerim. <laughs>
Evet, bu çalışmam lazım biraz da bunların üzerine.
Kıyamam sana. Peki o zaman videomuzu kapatalım.
Kapatalım.
Teşekkür ederiz buraya kadar izlediyseniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay.